Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki yakın zaman önce Reynmen bir şarkı çıkartmıştı. Melek adında bir şarkı çıkartmıştı. Ve tabii ki de şaşırdık mı şaşırmadık. Bu şarkı tabii ki de hemen TikTok'a düştü. Ve TikTokçular da hemen
Güzelsin yani.
tarzında videolar falan çekmişler. Bugün o videolara tepki vereceğiz. Aralarında çok güzel yapanlar da var, çok leş gibi yapanlar da var. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmuyoruz. Yıl artık 2020 oldu. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer sevdiyseniz kanalı falan da böyle abone de falan da olabilirsiniz. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya başlıyoruz. Güneş. Nakaratını sevdim bu arada. Oo. Güzel yapmış. Bak efekt falan da koymuş ya, o güzel olmuş arkadaşlar. Güzel olmuş. Eskiden hep böyle şarkıları değişim falan yaparlardı da şimdi güzel yapmışlar. Yalnız bu adam çocuk sanki biraz Reynmen'e benziyor gibi geldi. Kanka sondaki hareket saçma olmuş, o yerden böyle falan. Güzel yapa daha güzel olmuş ama. Güzel olmuş. Evet, bu da şey TikTok videosu. Emek verilmiyor. Uykudan yeni kalktım da hadi bir
Hemen şarkı çıkarmış. Hemen bir TikTok çekeyim.
Evet. Çok iğrenç olmuş. Bu nasıl? Ben ne izliyorum ya? Ben ne izliyorum? Niye böyle? Daha güzel yapabilirdin. Didem. Daha güzel yapabilirdin. Oo güzel. Güzel bir değişim olmuş. Yalnız gökyüzü daha güzel. Harbiden baksanıza gökyüzü daha güzel değil mi? Aha bu da Reynmen. Adam kendi şarkısına TikTok çekmen de ne bileyim yani. <laughs> Lan bu çocuğu hatırlıyorum. Bu çocuk küçücük bir şeydi ya. Ne ara bu kadar büyüdü bu çocuk. Çocuk küçücüktü ya. Bu arada biliyorsunuz ki Reynmen de TikTok'a falan girdi. İşte ikiye bölünmüşler. Yok Reynmen'ciler, yok şuncular buncular falan. Adam arkadaşlar, adam zaten tanınıyor. Adamın bir tanınmışlığı var ve yani şey demiyor. Eskiden TikTok'a falan girmezdim diyor. Şu an TikTok'a girmiş millet şey diyor işte. Niye TikTok'a girdi? Daha önceden TikTok'a sallıyordu. Şöyle böyle şey yapıyordu falan. Yani ne diyelim. Kırmızı Hoca. Bu kadına bir türlü ısınamadım ben ya. Bir türlü ısınamadım ben bu kadına. Tam olarak amaç neydi? Onu anlamadım yani. Aralarında en kötüsü bu olabilirdi herhalde. Cidden yani en kötüsü bu.
Tamam, cool hareketler, yakışıklısın, anladık. Tamam, anladık. Bunlar artık çok sıradan geliyor arkadaşlar. Yani size istiyorum ki böyle derleme yaptığım zaman güzel videolar falan sunayım önünüze ama yani yok. Bak evet, bu şekilde güzel yapabilir. Çok güzel mesela. İşte aradığım video bu abi. Aradığım video bu. Çok güzel yapmış mesela. Çünkü farklı bir şeyler var ortada. Güneşi falan gösteriyor ya. Aa, ışıktan bende de var. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Aa, çok mutlu oldum şu an. Bir TikTokçuyla aynı ışığa sahibim.
Çocuk diyor ne yapıyor? Ne yapıyor ya? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Falan diyor çocuk şu an böyle. <laughs> Çocuk habersiz. Amaç aradığım ikinci video. Ne yani? Amaç ne? Biri kameraya bakar, şöyle falan yapar. Ah be, ah be. Ana çok tatlı. Çok tatlı ya. Abi çok değişik bir cins. Ama çok tatlı değil mi lan? Şu an çok kıskandım. Keşke yanımda olsa abi. Ne kadar tatlı. Of of. Çıkardı şişeyi. Düştü. Ablacım yazık ya. Adam o kadar. Aha. Anlam aradığım üçüncü video. <laughs> Bu ne abi? Evet, diğer videomuza geçtik. Diğer videomuzda da başka TikToker'ları derlemişler. Nasıl yani? Safari.
Bu arada şöyle bir şey yapalım mı? Yorumlara en güzel, en beğendiklerinizi dakikasıyla yoruma mutlaka yazın. Ben de sizin en beğendiğinizi görmek istiyorum. Benim mesela aralarında en beğendiğim büyük ihtimal ilk baştaki Cüyemen'di. Güzel yapmıştı. Efektli falan, böyle daire falan yapmıştı. Ateş falan, güneş falan yapmıştı. Onunkini beğendim. Siz hangisini beğendiyseniz yorumlara dakikasıyla mutlaka yazın. Merak ediyorum siz hangilerini beğendiniz. Mutlaka yazın. Çok güzel. Yürü git lan. Sinek var. Oğlum bari arkaya şarkı koyup söylüyorsunuz da bari ağzınızı denk getirin ya. Yapmayın şunu. Bari şu kadar low bir video çekiyorsunuz da bari ağzınızı denk getirin abi de ağzı bile denk gelmiyor. Bu adamın şeylerini çok beğeniyorum. Yüz stilini çok beğeniyorum bu adamın. Çok hoşuma gidiyor bu adamın yüz stili. Saçları da öyle. Çok iyi ya. Yüz stili mükemmel bu adamın. Samet. Ay, o ne lan? Evet, bunları TikTok'ta çok görüyorum. İnsanların böyle yüzlerini çizip camın üstüne koyup ve içine rengi bastıkları zaman çok güzel gözüküyor. Bakın. Evet, cidden güzel bir şey. Böyle işler görmek beni mutlu ediyor TikTok'ta. Güneş.
Kızlar şu an eriyor. Kızlar var ya şu an bitiyor, eriyor kızlar. Bitiyor kızlar.
Bir dakika ya, bir şey sormak istiyorum. Kapşonu takmışsın. Kapşonun üstüne niye şapka takmışsın abi? Tamam. Hadi böyle kendine bir şey hissedersin de çok saçma bir görüntü olmuş orada, bakar mısın? Kapşonu zaten takmışsın. Niye geri bir şapka takıyorsun abi? Şuna bak. Fani fani. Eller de böyle rap şarkısı zaten anasını satayım melek. Eller böyle <laughs> amına koyayım, ne oluyor? Eller böyle tokatlayıp duruyorlar kamerayı. <laughs> Kamerayı tokatlayıp duruyorlar.
Uuu. Uuu.
Düştük. <laughs> Havli. Çok yakışıklı. Çok yakışıklı. Cidden yakışıklı. Yakışıklı. Üçü de birbirine mi benziyor abi? Üçü de birbirine benzettim lan ben üçünü de. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz bugün Reynmen Melek TikTok videolarını izledik. Güzel olanlar da vardı, çok kötüler de vardı. Anlamsız 3 tane de video bulduk zaten. Gördüğünüz videodan, şarkıdan anlamsız çok saçma salak videolar da vardı. Güzeller de vardı. Siz güzel bulduğunuzu yorumlara mutlaka dakikasıyla yazmayı unutmayın. Ben çok merak ediyorum siz hangilerini güzel buldunuz. Mutlaka yoruma atmayı unutmayın. Odada kelebek var. <laughs> Bir yandan hem onunla uğraşıyorum hem de video çekmeye çalışıyorum. Zorluğa bakın. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.